Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün İnkılap tarihinde 5. ünite demokratikleşme çabalarının soru çözümlerini yapacağız şimdi. Bakalım bir 10 tane soruyu inceleyeceğiz. Şimdi bu ilk soruda bize Cumhuriyet Halk Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın özellikleri verilmiş. Soruda da diyor ki bu özelliklerden yola çıkarak hangisini söyleyemeyiz? Tek tek şimdi inceleyelim. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası serbest girişimi esas alan ekonomi politikasını benimsemiştir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Bakın çünkü liberal ekonomi modelini savundu diyor. B'ye bakıyoruz. Her iki parti de Cumhuriyet'in ilanından önce kurulmuştur diyor. Hayır, bunu söyleyemeyiz çünkü Cumhuriyet 1923'te ilan ediliyor. 29 Ekim 1923 ama Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 1924'te kurulmuş. Her iki parti de farklı seçim sistemlerini savunmuştur. Evet, birisi iki dereceli seçim sistemi diyor, birisi de tek dereceli seçim sistemi diyor. Cumhuriyet Halk Fırkası köklü değişikliklerin gerekliliğini kabul etmiştir. Evet, köklü inkılapları gerekli görür diyor. Buradan hangisini söyleyemiyoruz? B şıkkını. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda milli mücadeleyi yöneten 1. Meclis'teki milletvekillerinin meslek dağılımı verilmiş incelediğimizde. Şimdi bu tablodaki bilgilerden yararlanarak biz hangi yargılara ulaşabiliriz? Şimdi diyor ki birinci öncülde mecliste farklı mesleklerde milletvekillerinin olduğuna bakıyoruz. Evet, buna ulaşabiliriz. Halkın farklı kesimlerinden gelen temsilcilerin mecliste yer aldığına, evet işte çeşitli etnik grupların ya da farklı meslek ya da şöyle din zümrelerinin temsil edildiğini görüyoruz. Meclisin homojen bir yapıya sahip olmadığına, evet buna da ulaşabiliriz. Homojen ne demek? Aynı özellikleri gösteren yapılar demek. Dolayısıyla 1'e de 2'ye de 3'e de ulaşabiliriz. O yüzden cevap D seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. Burada da bize öncüller verilmiş, yapılan çalışmalar. Büyük Millet Meclisi'nin açılması, saltanatın kaldırılması, çok partili siyasi hayata geçmek için çalışmaların yapılması. Bu gelişmelerin ortak özelliği nedir? Uluslararası barışın korunmasında etkili olmaları? Hayır. Toprak bütünlüğünün sağlanmasında yapılan çalışmalar değildir. Demokratikleşmeye ve milli iradeye hakim kılmaya yönelik adımlar olmaları? Evet. Ülke gelirlerinin artırılması doğrultusunda? Hayır, gelirlerle ekonomiyle ilgili maddeler değil bunlar. Cevap C seçeneği. Demokratikleşme yolunda gösterdiğimiz çabalar bunlar. Ve hepsinin ortak noktası ulusal egemenliği hakim kılmak. Diğer soruya bakıyoruz.
Mecliste hükümetin ekonomi politikalarını denetleyecek ve alternatif politikalar üretecek yeni bir parti ihtiyaç vardı. Ve bu ihtiyacın da farkındaydı Atatürk. Yakın arkadaşı Fethi Bey'den yeni bir parti kurmasını istedi. Bu isteği yerine getiren Fethi Bey de CHP'den ayrılan bazı milletvekillerinin katılımıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu. Bu bilgilerden yola çıkarak hangisini destekler nitelikte değildir? Yani hangi yargıya ulaşamayız? Onu soruyor bize. Serbest Cumhuriyet Fırkası iktidar partisi olarak görevine başlamıştır. Hayır, bir muhalefet partisi olarak görevine başladı. Serbest Cumhuriyet Fırkası Fethi Bey tarafından kurulmuştur. Evet, sorunun içerisinde bunu buluyoruz. Mustafa Kemal demokrasi anlayışının uygulanmasından yanadır. Evet, çünkü neden kendisine rakip bir parti kurulmasını istesin ki? Liderin tek bir amacı var, ülkede demokrasiyi yerleştirmek. Hükümetin denetlenmesi için yeni bir partinin kurulması Mustafa Kemal tarafından öngörülmüştür. Evet, burada bizim ulaşamadığımız A seçeneği oluyor. Çünkü iktidar partisi olarak değil, muhalefet partisi olarak yaşamına başlamıştır Serbest Cumhuriyet Fırkası. Diğer soruları inceleyelim. Şeyh Said isyanı Musul'u kendi topraklarına katmaya hazırlanan Türkiye'nin dikkatini başka bir noktaya çekmiştir. Sonuç olarak da Musul kaybedilmiştir. Bu bilgiye göre hangisini söyleyebiliriz? Şeyh Said isyanı ülkemize toprak kazandırmış. Hayır, tam tersi. Şeyh Said isyanı ülkemize ekonomik kazançlar sağlamıştır. Böyle bir bilgiye zaten ulaşamıyoruz. İç meseledeki olaylar dış kayıplara neden olmuştur. Evet. Türkiye uluslararası ilişkilerde önemli bir güce sahiptir. Hayır. Burada ulaşabildiğimiz, en yapabileceğimiz genel yorum bizim iç problemimiz olan Şeyh Said isyanı dışarıdaki kamuoyunda imajımızın zedelenmesine neden olmuş ve dış politikada kayıplara sebep olmuştur. Burada C şıkkı dolayısıyla cevap oluyor. Diğer sorumuza bakıyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşundan hemen sonra eski rejimi yanlıları bu partiye akın etmiş ve parti kendi adının tam karşıtı bir harekete dönüşmüştür. Bu bilgiye bakarak hangisini söyleyemeyiz? Partinin amacından saptığına ulaşabiliyoruz. Partinin liberalizm anlayışını savunduğu, bu parçada buna değinmiyor. Eski rejime dönüş özlemi içinde olan insanların buluştuğu, evet, eski rejim yanlıları. Demokratik gelişmelerin yaşandığı, evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuşsa ülkede, yani dolayısıyla artık CHP'ye bir rakip var demektir. Artık muhalefet çalışıyor demektir. Bu parçadan yola çıkarak burada B seçeneğine ulaşamayız biz. Çünkü partinin liberal ekonomiyi kabul ettiğine dair hiçbir bilgi yer almıyor burada.
Diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada bir paragraf var. Bakalım, ona göre yorum yapmamız isteniyor. Bayrak gibi bazı nesneler vardır ki görünen şeklin ötesinde derin bir anlam taşırlar. Bazı büyük insanlar da vardır ki onlar sadece kendi şahsiyetlerini değil, kendilerine inanan insanların hayallerini ve umutlarını temsil ederler. Gazi Mustafa Kemal de sadece kendi şahsını değil, aynı zamanda Türk milletinin hayalini özgür yaşayabilmek ve varlığını devam ettirmek için ortaya koyduğu mücadeleyi temsil eder. Mustafa Kemal'e düzenlenen suikast girişimini sadece onun şahsına yapıldığını söyleyemeyiz. Şimdi bu bilgilerden hareketle hangi öncüllere ulaşabiliriz? Bunu soruyor. Şimdi birincisinden başlayalım. Mustafa Kemal'e yapılan suikast girişiminin aynı zamanda ülkemizin temel değerlerine indirilmek istenen bir darbe olduğu. Evet, ulaşılabilir. Mustafa Kemal'in şahsının Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini temsil ettiği. Evet, şurada diyor ya arkadaşlar, umutlarını temsil ederler diye. Mustafa Kemal'e yapılan suikast girişiminin amacına ulaşamadı. Evet, amacına ulaşsaydı zaten suikast derdik. Girişimi dediğimiz için 3'e de ulaşıyoruz. Dolayısıyla cevap D seçeneği oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Saltanat ve halifeliğin kaldırılmasına olarak meydana gelen isyan hareketleri aşağıdaki ilkelerden hangisine daha fazla önem verilmesine yol açmıştır? Şimdi parçanın içerisinde zaten cevap gizli. Saltanat ve halifelik. Halifeliğin kaldırılmasına tepki olarak meydana geliyor isyanlar. Demek ki bu saatten sonra artık laiklik ilkesi daha fazla önem kazanıyor. Zaten bizim yaşadığımız bu iç karışıklıkların sebebi halkın laiklik ilkesini, felsefesini anlayamamasından dolayı ileri geliyor. Diğer soruya bakalım. 1930 yılında kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın parti programında yazılı olan aşağıdaki maddelerden hangisi rejim karşıtı isyanlara ve taraftarlarına karşı önlem almaya yöneliktir? Yani soru bize şunu diyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası'ndaki hangi madde rejim karşıtı isyanlara yönelik bir tedbir amacıyla konulmuştur? Bu seçenekler içerisinde A şıkkı ekonomi politikasından bahsediyor. Yani siyasi bir içerik değil, bu ekonomiyle ilgili. Biz rejim karşıtı olan maddeyle eşleştireceğiz. B şıkkı kadınların seçme seçilme hakkı, siyasi haklara kavuşmasından bahsediyor. C şıkkı cumhuriyetçi ve milliyetçi esaslara bağlı kalınacaktır. Evet, bu olabilir. Çünkü Serbest Cumhuriyet Fırkası rejim karşıtı isyanlara yönelik biz cumhuriyetçiyiz, sandığınız gibi bir parti içeriğiyle karşılaşamayacaksınız demeye çalışmış bu maddeyi ekleyerek. Vergiler halkın gücüne göre belirlenecektir. Bu da ekonomiyle ilgili. Dolayısıyla burada doğru cevap C şıkkı oluyor.
Yani kendini güvence altına almak istemiş bu maddeyle Serbest Cumhuriyet Fırkası. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kurulan siyasi partilerden biri değildir? Bu süreç içerisinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, evet. İttihat ve Terakki Fırkası bu Osmanlı Devleti sürecinde olan bir partiydi. Halk Fırkası, evet. Serbest Cumhuriyet Fırkası. O yüzden cevap B seçeneği oluyor. Bu şekilde arkadaşlar sorularımız. Ekstradan üzerine siz de evde mutlaka soru çözmeyi ihmal etmeyin. İyi günler.